Son çıktığın merdivenin sol tarafına çık. İlk solda kapalı cama benzer yere vur. Şurayı mı diyorsun? Okey. Oğlum ne kadar çok gizli yer varmış ey maşallah. Comet. Aa, bu şey mi? Herkesin kullandığı bir tane büyü var. yirmi iki, bir tane de Mind'a mı versem? yirmi iki Dexterity ile ben kullanabiliyor muydum bu kılıcı? İstiyor mu? on sekiz de Strength istiyormuş. Tamam, Strength'e de vereceğiz bir tane. Çıkalım yukarıya. En sona git, atla aşağı. Maşallah. Herhalde yine burasıdır. Oğlum nereye getirdin lan bizi? Şaşkınlıklar içerisindeyim gerçekten. Graven bilmem ne talisman. Hiç yakıştı mı şimdi baby's? Yanlış şey. Yok, çok fazlalar. Ben uğraşamam şu an. Daraldım. Gidiyorum. Tamam. Sen niye iki yedin lan? Efsanevi büyücü talizmanı var. Süper. Aa. Radagon's Icon. Neymiş? Spellcasting time'ı azaltır. Güzel. Düşünüyorum neyde yarayabilir? Spellcasting'lerden kastı şunlar değildir herhalde. Şimdi göstereceğim. Şu değildir herhalde. O yüzden işimize yaramaz. Artık gidebilir miyim? Gitmeye iznim var mı? Bir tane çok öte çok önemli item var. Onu da alalım. Tamam, bekliyorum. Wetblade. Bir bu, ta- bu taraftan gidiliyor galiba. Ben direkt atlıyorum. Anladım. Bunların mızraklıları da mı varmış? Ulan şerefsizlerin her türlüsü var ya. Oo. Bir dakika hocam. Hocam bir dakika. Ben onların geleceğini bilmiyordum. Haksızlık oldu bu. O ne lan? Tamam.
Buraya boşu boşuna gelmemişizdir diye tahmin ediyorum. İlla ki bir şey vardır. Buradan var. Gerek kalmaz, okey. Imbued Sword Key mi? Bak bunu ilk defa duydum. Şurada bir şey var. Akademi Glintstone Key. Zaten bura nereye aç? <laughs> Ya imdat! Of! Aa, kestirme var da. Okey. Kask. Timmy Sage Glintstone Crown. Şöyle tipsiz iğrenç bir şey oldu. Ne veriyor? Intelligence. altı Intelligence. Fena bir şeymiş bu arada. Başka bir şey yok. Gidebilirsin herhalde. Hadi gidelim o zaman artık. O teleport önemli bir şey miydi? Yapalım mı onu? Kalsın mı? Oğlum bir dur lan. Bir selam ver, bir şey yap. Ne bileyim. İçeri geldi ya. <gasps> Adam beni periledi ya. Ben unutmuşum onun perileyebildiğini. Pardon. Aa doğru, kaplumbağaya gidiyorduk. Hatırladım. Görev bitti, anladım. Yine perileniyordum bak. Of! Bunu şey yapabilirim ya. Dagger'la kesebilirim. Evet, çok daha rahat kesiyoruz. <laughs> Büyü spamlayarak. Ne yapıyorsun ruh hastası, ne yapıyorsun?
<laughs> Dans et lan köpek. Dans et. Manam mı bitti? Yok. İşte böyle. Evet, neresiymiş gizli yer bakayım. Şurayı mı diyorsun? Şunu öldüreyim önce. Kafa atma! Glintstone Scrap. Burası daha devam ediyor mu ya? O zaman kısa yolu açacağız mecburen. Gözlerim kızarmış. Buradan... Ha, burası şey. Okey. Anladım. Buradan da atlıyoruzdur herhalde. Golden Rune yedi. Ey maşallah. Rune'um az geldi de. Ha, burası şey değil mi? Kaplumbağa Reis'e giden yer değil mi? <laughs> İzin veriyorum git Renala'ya. <laughs> Tamam, artık gidiyorum. <sighs> Artık gidiyorum. Ama burada Grace yok. Tek yiyeceğiz. Bir geri döneyim. Sonra e, oradan şeye giderim. Direkt kestirmeden giderim.